Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoya karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber hedefi vur, ödül ya da cezayı al. Arkadaşlar tek başımayım. O yüzden şimdi buradan bir sıra diğer tarafa alayım. Bu sırayı vurursam acı biber. Şu sırayı vurursam ne var? Su balonu vuracağım kendime. Eğer bu bölümü vurursam o da turşudur. En ortası da buz gibi içecek. Arkadaşlar ben şimdi dartı vurmaya başlayayım. Siz de izleyin. Çok güzel videoyla karşınızda olacağım. Yaz geliyor, bomba videolarla devam edeceğiz. Ne vurdum? Acı biber. Arkadaşlar ilk başta acı biber. Acı macı biber gelir bacı. Oo. Bu sefer acıymış ha. Yeter. Bitti lan. Arkadaşlar hiç uzatmadan diğer şeye geçelim. Ne? Ben de bilmiyorum. Bu sefer iki tane atacağım. Bir sağ elle bir sol elle aynı anda. Oy! Bu acı biberdi. Onu yaptım. Bunu geçtik. Bu. Bu neydi? Turşu muydu? Heh, turşu. Zaten hangisini çekeceğiz? <laughs> Tek başımayım. Hangisi çıkmışsa çekeceğim. Turşuyu da hiç sevmem. Ay. Turşu da hiç sevmiyorum. Hiç de beğenmedim. Üçüncüsüne geçiyoruz. Bak ben nasıl soğuk içeceği vuruyorum ha. Tam ortaya. 1, 2, 3. Aha. Arkadaşlar bu sefer de burayı vurdum. Su balonu. Ulan bir türlü nasip olmadı lan o içecek. İsmini söylemek istemiyorum da reklam olmasın.
Arkadaşlar bu arada artık stüdyomda bunu giyeceğim. Böyle stüdyomda evde çekebileceğim bir video varsa şu elbiseyi giyeceğim. İlk başta ben bunu giymeyi unuttum. O yüzden şu an giyeyim. Giydim arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Balları şunu patlatacağım. Videoyu durdurup abone olup aşağıdan videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın bak. Yoksa kavga çıkarırım. Videoların nasıl bir yemekle geldiğini bilmiyorsunuz. Kamera arkalarını hiç görmüyorsunuz. Korkuyorum ya. Işık da var ya. En iyisi şöyle. Ulan ulan Allah'tan su geçirmez ya ha. Ne yapmam? Demek ki bana nasip değil onun patlaması. İki. Ben saymam. Patlamıyor. <laughs> Değiştireyim ama. Evet, vallahi patlamıyor ha. Hayret bir şey ya. Duvar gitti. Neyse ben gittim lan ne duvarı. Sudur geçer. Hiçbir şey olmaz. Şu gönlü bir bilsem, dünyalar benim olsa, sensizlik çok zor. Değmedi. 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 Ulan bir tane bir sürü var ya. Ay. Ulan bakmadan vuracağım. Bu sefer vurdum. Ben bunu vurdu sayıyorum. Bir yandan iyi geliyor, bir yandan kötü. Kötü gelmesinin sebebi ben bugün hiç yemek yemedim. Üstüne bu kadar asit, turşu, acı biber. Arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıda videoyu ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala kesinlikle abone olmayı unutmayın. Yorumlarda belirtin nasıl bir video çekelim. Siz söyleyin, ben çekeyim. Seviliyorsunuz.